16 günlük Rusya elektronik vize 80 dolar ücreti. Peki bu 80 doların içerisinde neler var? Vizenin ücreti, Rusya'da olduğunuz sürece seyahat sigortanız, ayrıca Rusya girişinde size soracakları kalacak yer belgesi, yani adınıza düzenlenmiş otel rezervasyonu. Hepsi toplam 80 dolar. Yorumlarda görüyorsunuzdur. Arkadaşlar kendiniz başvuru yapabilirsiniz. Boş boşuna danışmanlara para vermeyin. Arkadaşlar kendiniz başvuru yapabilirsiniz ama şunu da düşünün. Yanlış başvuru yaparsanız ret alırsınız. Bir. En ufak bir hata yaptığınızda, örnek veriyorum, bilgileri yanlış girdiniz. Bir karakteri yanlış girdiniz. Sistem de bunu fark etmedi ama vizeniz onaylandı. Koydunuz pasaportun arasına e-vizeyi, yola çıktınız, Rusya girişinde pasaport kontrolden geri çevrilebilirsiniz. Onun haricinde elinizde bir otel rezervasyonunuz yoksa yine Rusya'da pasaport kontrolden çevrilebilirsiniz. Dolayısıyla başkalarının söylediklerine kulak asmayın. Siz profesyonel hizmet alın. 80 dolar karşılığı 16 günlük Rusya vizeniz, seyahat sigortanız, otel rezervasyonunuz hepsi muratcelen.org bu adresten inceleyebilir. Oradaki iletişim bilgilerinden bana ulaşabilirsiniz.